Arkadaşlar herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umuyorum ki iyisinizdir. Sağlığınız en önemlisi, sağlığınız yerindedir ve keyfiniz, enerjiniz umuyorum ki yerindedir. Şimdi genel olarak hep aklımdaki kişiyle alakalı açılım yapıyoruz. O ne düşünüyor diye bunu çok önemsiyoruz ve bununla alakalı olarak açılım yapıyoruz ama ben bugün ben ne istiyorum? Mevcut durumum ne? Peki e, neyi bilmem gerekiyor? Bana ne iyi gelir veya ne yapmam gerekiyor? Hani yani bu, özetle bugün benim yönelmek istediğim şey ben arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bununla alakalı kısa bir açılım yapmak istiyorum. Öyle uzun uzadıya olmayacak. Kısacık bir e, bakış atacağız diyebilirim. Kartlarımızı karıştıralım ve seçelim. Açılımlarıma abone olarak izleyenler, dinleyenler için yapıyorum. Ve bu açılıma kim ne zaman denk gelirse o andan itibaren geçerli olmasına, bir farkındalık yaratmasına niyet ediyorum. Siz de benimle beraber bu soruya konsantre olun. Neye ihtiyacım var? Neyi bilmem lazım? Daha çok neye ihtiyacım var? Benim neye ihtiyacım var? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Sorumuz bu. Bugünkü sorumuz bu. Aklımdaki kişiden ben hiçbir şey duymayacak mıyım diyenler için önce buna bir bakacağım kısaca. Hemen ardından da aklımdaki kişi bana ne söylemek ister diye yine konuşturma kartlarımdan çekeceğim. Hmm, ve bir kart kendisini attı. Burada e, zihinsel bir karışıklık e, olabilir arkadaşlar. Bu karışıklığa, daha da doğrusu zihinsel karışıklığa bir son verilip e, bir karara varılmış olabilir, tamam mı? Bir karar verilmiş olabilir ya da e, birine hani söyleyeceğiniz bir şey varsa eğer onun planı, programı e, kafada yapılmış olabilir arkadaşlar. Bu kart bize bunu duyuruyor. Yine karıştırmaya devam edeyim. Biraz da uzun karıştırdım. Tamam, artık İçimdeki ses bana artık yeter dur diyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Abone olarak izleyenler, dinleyenler için soruyorum. Benim e, mevcuttaki durumum ne? Durum ne? Durum ne? Peki ben bu durumu nasıl görüyorum? Ben, ben nasıl hissediyorum durumla alakalı olarak? Ben nasıl hissediyorum? Ve benim ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Şöyle kısacık bir bakalım bakalım. Şimdi durum ne? Hmm.
Şimdi arkadaşlar durum bir dar boğaz. Yani bir sıkışmışlık, bir yokluk enerjisi. Ee, belki e, maddi olarak da sıkışılmış olabilir, paraya sıkışılmış da olabilir. Ee, ya da ruhsal anlamda da bir sıkışıklık olabilir. Kendini böyle bir şeylerden yoksun hissetmek var. Yani bu ama maddesel anlamda ama maneviyat anlamında bir e, yokluk durumu söz konusu. Ve bir de şu var ki e, mevcutta sanki e, bu yokluğu, yani neye ihtiyacınız varsa bu ihtiyaç duyduğunuz şeyi dışarıya yansıtmaktan e, çekinmek, utanmak, sıkılmak durumu söz konusu sanki arkadaşlar, tamam mı? Yani burada mevcut durumda ya maddesel anlamda bir sıkışıklık var, paraya sıkışmak gibi, e, ya da ruhsal anlamda sevgiye, e, sevgiye ihtiyaç duymak, şefkate ihtiyaç duymak olabilir. Hani ruhsal anlamda bir sıkışıklık var, maneviyat anlamında bir sıkışıklık var. Duaya ihtiyaç duymak olabilir, dua etmeye ihtiyaç duymak, ancak buna da çok yönelememek söz konusu olabilir, tamam mı? Peki bana nasıl hissediyor? Beni hissettiriyor, beni kızdırıyor, beni böyle bir şeyler yapmaya itiyor, bir şey telaşa e, sokuyor arkadaşlar. Yani his, beni derken burada hep sizden bahsediyorum. Soru sorarken de ben diye soruyorum ama aslında e, siz arkadaşlar, bütün soruları sizin yerinize soruyorum, tamam mı? Peki bir şeyler yapma telaşına itiyor beni bu durum ve beni kızdırıyor aynı zamanda. Peki ben ne yapmalıyım? Burada arkadaşlar yok olandan çok var olana adapte olmalıyım. Tamam mı? Burada hani bir hayal kırıklığı durumu var sanki. Sanki e, istediğini alamama durumu, bir üzüntü hali, bir hayal kırıklığı. Hani ne umdum, ne buldum durumu var. E, ama e, burada elinde olmayana değil de olana odaklanmaya, odaklanmak gerektiğini söylüyor kartlar, tamam mı? Bir şeylere sanki burada böyle bir e, uzaktan bakarak e, üzüntü halini yaşamak söz konusu. Ama e, ben neyi bilmeliyim noktasında baktığım zaman e, bu zamanların geçici olduğunu söylüyor kartlar. Bu zor zamanlar geçecek, bu sıkıntılı hal e, geçecek ve bir arınma dönemi yaşanacak olabilir. Bir farkındalık dönemi yaşanacak arkadaşlar. Bütün bu zor zamanlar, sıkıntılar geride bırakılacak ve netice olarak bana yıldız kartını verdi. Yıldız kartı nedir? Yıldız gibi parıl parıl parlamaktır. İstenilen şeye kavuşmaktır, arınmaktır arkadaşlar, tamam mı?
Yani ihtiyaç duyulan şey her neyse işin sonunda ona kavuşmak var. Ama burada neye dikkat etmem gerekiyor? Burada birazcık böyle kabullenişte olmam gerekiyor ve bu yokluk enerjisini üzerimden atmak, yani yok olana değil de negatife değil, olmayana değil, neye sahibim? Daha çok buna odaklanmak gerekiyor. Neye sahibim? Neler için şükretmeliyim? Elimde olanlar ne? Yani olana, pozitife yönelmem gerekiyor, tamam mı burada? Hani burada olmayana kızmaktan, işte harekete geçmekten ziyade kızgın enerjilerden, öfkeden, kızmaktan ve telaşla hareket etmekten ziyade daha sakin olmaya, mevcutta neler var, elimde neler var, ben nelere sahibim, neler için şükredebilirim? Elbette ki vardır çünkü hani hepimizin şükür, esasta baktığımız zaman şükür nedenlerimiz vardır yani. Hani bazen böyle çok sıkıntılı oluruz ve sahip olduklarımızı görmeyiz ya da unuturuz, arka plana iteriz. Çünkü odağımız sahip olamadıklarımızdadır ya da işte o anki derdimiz neyse odağımızı direkt oraya yansıtırız. Ama değil, yani burada odağınızı da değiştirmek gerektiği yönünde şükür enerjisine, şükre yönelmek, sahip olduklarınıza yönelmek gerektiğine dair mesajlar var. Özetle arkadaşlar. Umuyorum ki birileri için bir farkındalık e, yaratmıştır bu yaptığımız kısa açılım. Pekala, şimdi burada bir de yine tavsiyeleri zaten verdik ama hani melek kartlarımız ne söylüyor peki? Melek kartlarımızdan da çekelim. Yani bu hayal kırıklığı, bu işte istediğini alamamak, şu anda ister maddi olsun, ister manevi olsun bu sıkışıklıktan geçileceğini de duyuruyor arkadaşlar. Hani bu dönem geçici bir dönem, atlatılacağını duyuruyor kartlar, tamam mı? Güzel bir arınma dönemi yaşanılacak. Güzel bir parlama dönemi gelecek. Hani devran dönecek mi? Bu devran dönecek. Hem de güzel yönde, olumlu yönde dönecek arkadaşlar. Saat lehinize işleyecek. Zaman lehinize işleyecek. Ama burada dediğim gibi odağı biraz değiştirmek gerekiyor. Peki melek kartları ne söylüyor? Bir mesaj alalım. Doğaya dön. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Bak, doğaya dön derken aynı zamanda da hani kendi içine dönmekten de bahsediyor. Fark edemediklerini fark etmekten de bahsediyor. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da bulacaksın diyor. Sınırsız gücünü, aradığın bütün cevapları kendi doğana dönersen, içine dönersen, odağını değiştirirsen zaten bulacaksın diyor. Aradığın cevaplar sana gelecek diyor arkadaşlar.
Hani zaten burada da dedik ya, geçici bir dönem, geçici bir darboğaz var burada. Şaman kartlarımdan yok arkadaşlar. Şaman kartlarımı çıkartmışım ama e, seçmeyeceğim. Peki şimdi bir de e, konuşturma kartlarımızdan seçelim. Hani tamam bugün e, ben üzerinde durdum. E, ancak hani diyenler varsa ki e, ben aklımdaki kişiden de bir şey duymak istiyorum ya, o da bana bir şey söylesin diyenler varsa onlar için de nacizane şöyle birer kart çekelim. Es geçmeyelim. Kimsenin hatrı gönlü kalmasın. Şöyle koyalım bakalım. Evet, şimdi dinleyen dişiller için konuşturma kartlarımızdan seçelim bakalım. Benim bu düşündüğüm aklımdaki eril efendi bana ne söylemek istiyor? Bana bir şey söylesin. Sevgili eril, ne söylemek istersin dişile? Şöyle açalım kartlarımızı. Bakalım ne söyleyecek eril. Bana güven dedi. Senin bana güvenmen, cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. Biraz anlayış bekleyen bir eril var burada ve e, güven isteyen, anlayış bekleyen, sizin ona duyacağınız güvenle daha cesur hareket edebileceğini söyleyen bir e, eril var arkadaşlar. Ve peki bir de dişil bir şey söylesin. Bakalım dişil ne söylüyor? Sevgili dişil, sen ne söylemek istersin? Gelsin bakalım dişil ne söylüyor? İnanç dedi arkadaşlar. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalin beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum. Burada da zaten hani eril dedi ya, bana güven, bana inan. Dişil de diyor ki tamam, ben zaten sana güvenmek istiyorum ve ben farklı ihtimalleri hiç düşünmek istemiyorum diyor dişil. Yani belki de burada hani erilin özgüven sebebiyle e, duyduğu bir takım korkular, endişeler var. Ondan dolayı belki hani araya bir set çekiyor olabilir. E, dişilin anlamlandıramadığı şeyleri e, eril burada tamamen özgüven endişesiyle, o korkuyla e, yapıyor olabilir ama dişilin de burada sanki aklına farklı şeyler geliyor. Yani hani o kendine güvenemediği için değil de E, sanki böyle hani araya başkası mı giriyor veya başkasına mı yöneliyor, e, aman o ona mı baktı, ona mı göz attı, kaş attı diye hani sanki dişilde e, farklı endişelere yol açıyor. Aslında durum sanki öyle değil gibi arkadaşlar. E, ancak ne olursa olsun hani dişil de burada diyor ki tamam ben zaten sana güvenmek istiyorum diyor ama burada dişilin sanki kaçırdığı, göz ardı ettiği başka bir şey var. Yani o şüphelendiği şeyin şey değil de hani altında yatan neden e, şüphelendiği şey değil, sanki e, buradaki erilin korkusu, kaygısı, kendine güvenmeyişi. Hani ben de diyor, eril diyor ki ben de sana layık olmak istiyorum diyor. Sen bana yeter ki güven, ben senin güveninle zaten cesaretleniyorum diyen bir eril var. Bir de arkadaşlar şurada şimdi hani e, şeyi söyledik yani bir dar boğazda olduğunu, e, bu dar boğaz yani bu sıkıntılı hal ya maddi, maddiyatla alakalı ya da ruhsal anlamda. E, şimdi burada e, bir de bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Sanki bu içinde bulunan sıkıntılı durumdan utanılıyor gibi bir şey söz konusu olabilir. Yani hani utanmak, başka kimseye işte derdini söylememek, anlatmamak, sırf hani utanmaktan dolayı, çekinmekten dolayı hani yardım istememe hali de var burada bir. Tamam mı? Hani kartlar aynı zamanda buna da dikkat çekiyor. Bir yandan hani utanılacak, sıkılacak bir şey yok. Alma enerjisine de kendini aç. Hani talep et, talep edebilirsin. Yani bundan uta- yani bundan utanma, utanacak bir şey yok, tamam mı? Hani bunu bunu da bir yandan söylüyor. Yani hani belki mesela sana yardım gelecek, birileri sana yardım etmek istiyor belki ama sen kendini açmıyorsun. Sen çekiliyorsun, sen geri adım atıyorsun. Ee, belki de korkuyorsun. Hani yardım istemek mesela belki senin için bir zayıflık göstergesi. Ama değil, tamam mı? Hani kartlar bu noktaya da biraz dikkat çekiyor. Talep edebilirsin, kendin yardım isteyebilirsin ki etmek isteyen varsa edebilsin. Sen kapıyı açmazsan içeriye kimse giremez. Değil mi? Hani burada birazcık buna da dikkat çekiyor. Az önce bunu söylememiştim. Sonra şuradan kartları çekerken oradan şey yaptı böyle bir hani bunu söylemedin diye benim gözüme battı. Onu da söylemiş olalım. Bugünkü açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Böyle ben kısaca bir ben ne istiyorum'a bir bakmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka açılımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.